Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Bugün ne yapıyoruz?
Ee, kırmızı renkte ee, hamur oyunu.
Oyun Play-Doh.
Play-Doh, Play-Doh.
Play-Doh olmasa da oyun hamuru yapacağız.
Ben bunu aldım.
Evde oyun hamuru biten arkadaşlar için evde oyun hamuru nasıl yapılır onu göstereceğiz.
Evet.
Gerekli malzemelerimiz neler?
Aa, dışarıda çok sağlıklı.
Evet, dışarıdan alınana göre daha sağlıklı ve Samet neler lazım?
Sen de kaşık. Ben dökeyim mi?
Hatta bu da üniversitesi.
Nişasta,
Ee, bu önünde bak kumaş boyası,
Boya.
boya ve saç kremi bize lazım.
ee, saç kremi, tas hem de.
Bir de kasemiz.
Hem de kasım.
Şimdi birazcık nişastayı bu kasenin içine kim boşaltacak?
Ben.
O nişasta çok dökülür, dikkat edin.
Hepsini mi?
Hepsini değil, birkaç kaşık bir deneyelim bakalım. Vedat ya da ver, ben şöyle boşaltayım oğlum.
Nasıl?
Bir ver bana ver. Bir dur. Şunu alıp şöyle biraz boşaltalım.
Hı. Anne onu versene. Anne sen verelim.
Bence yeterli. Deneyelim bugün. Evet. Şimdi ne yapacağız?
Bunu da
Saç kremimizi dökeceğiz.
dökeceğiz.
Hadi dök bakalım biraz bu nişastanın içine.
Nereye?
Sıkmıyor.
Sıkılmıyor mu? Bir bana verin, bana verin.
Dur anne dur bir. Hı, ben ayaklarım. Ama nasıl yapacağım?
Vedat masayı hep dağıttın oğlum. Evet Vedat, saç kreminden bir daha dökmeye çalış bakalım. Aç kapağını.
Açtım.
Şimdi dök.
Bas.
Çok fazla dökmeyelim. Yavaş yavaş döküyor muyuz?
Hı.
Tamam, şimdi bir kaldır bakalım.
Abi kaldı.
Şimdi, şimdi Samet yavaşça bir karıştır bakalım.
Sen ben kaçabilir miyim?
Bence nişastayı biz çok koyduk. <laughs> Karıştırmaya devam. Vedat biraz daha saç kremi koy. Samet bir verir misin?
Böyle mi anne?
Aa, <laughs> bu nişasta öldü işte.
Ama ben dökmedim. Ben dökmedim.
Tamam biliyorum, ben döktüm. Sen Vedat yeter, Vedat yeter. Vedat ne kadar döktün oğlum? Karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar biz saç kremini biraz fazla koymuşuz. Vedat kaçırmış biraz ucundan. O yüzden birazcık daha.
Dur ben nasıl?
Vedat'cığım biraz bekle. Biraz daha nişasta koymamız gerekiyor.
Ben, ben yine kaçırabilir miyim?
Ya dur hele ben de biraz karıştırayım bari. Hele bırak hele.
Şimdi içine birazcık da boya koyup karıştırmaya devam edeceğiz. Vedat yeter. O yeter Vedat, Vedat. Tamam, yeterli. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar bizim oyun hamurumuz harika güzel oldu.
Oldu. Bak bu.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Evet, kumaş boyusu ne oldu? Oldu.
Ve gerçek oyun hamurlarından daha güzel oldu kıvamı.
Hem arkadaşlar.
Bir alın bakalım, bir oynayın.
Bana arkadaşlar bana vermiyor.
Sen Vedat'cığım onu ikiye böl bakalım.
Şöyle.
Evet.
Çok da küçük değil. Ha küçük verdi.
Eşit, eşit. Kardeş payı, kardeş payı biraz daha.
Küçük değil verdi. Hadi hadi.
Biraz daha.
Böyle mi?
Bakayım, ver bana. Eşit oldu mu şimdi?
He, yok. Daha küçük değil.
Beğendiniz mi?
Evet. Her şey eşit oldu.
Verin bir yakından Samet, bir ver göstereyim. Arkadaşlar çok güzel oldu gerçekten de. Tam gerçek oyun hamuru kıvamında.
Yirmi tavsiye ediyoruz.
Ele de yapışmıyor. İstediğiniz renkte de yapabilirsiniz. Benim elime biraz boya sürüldü ama.
Dışarıdaki de yapışmıyor. Dışarıdaki de yapışmıyor.
Evet, aynen gerçek oyun hamuru gibi oldu. Ve içinde saç, saç kremi olduğu için de harika kokuyor.
Ama adı
Oynaması çok zevkli.
adını Play-Doh hamur koyar.
Play-Doh hamuru koymayalım bence. Oyun kutusu hamuru olsun.
Ya anne dur.
<laughs>
Saç, saç kremi.
Hayır, oyun kutusu hamuru.
Ya onu.
O biz, bizim adımızı koyalım. Oyun kutusu hamuru çok güzel oldu. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
El sallayın bakalım.
Bye bye.
Bye bye.